Kanalıma hoş geldiniz bayanlar. Güzel bir model anlatımım var bugün. Şöyle kalınca güzel bir ipim. Çok hoş. Tempo Şelgan diye bir ipim var. %100 poliakril. Renk numarası arkadaşlar. 50 gram, 52 metre. 6 veya 5 numaralı şişle ben 6 numaralı bir tığımı kullanıyorum bu modelimde. Eğer arkadaşlar sizler de hazırsanız ben hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Zincir çekerek hemen başlayalım zincirlerimizi çekmeye. Ben model anlatımı yaptığım için belli sayıda bir zincir çekeceğim. Siz yapacağınız modele göre zincirinizi çekersiniz. Bu kadar yeterli olacaktır diyorum. Şöyle 1, 2, 2 tane zincirimi çektim. Hemen ikincisine battım. Bakın sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı şöyle bu şekilde bir sık iğne yapalım. Ondan sonra modelimizi kuralım. Modelimin ilk sırası ön yüzündeyim. Bayanlar, fazla zamanınızı almamak için biraz hızlı geçiyorum. Modelimi kurmak için sizleri fazla bekletmemek niyetim. Evet, son zincirin içine de batarak sık iğnemizi yaptık. Bu şekilde bir sıra sık iğnemizi örmüş olduk arkadaşlar. Şimdi hemen 1, 2 ve 3 tane zincirimi çektim. Döndüm, modelimin arka yüzündeyim. Birinci yuvaya girmiyoruz. Hemen ikinci yuvaya battım. 1, 2. Bir tane trabzan yaptım. Bakın bayanlar, burada bir tane doluyorum. Şimdi ne yapacağım? Şu trabzanın içine 1, 2, 3 ve 4. 4 kere girdim. Bu şekilde bakın. Hepsini birden çekmiyorum. Tığımın üstündeki ilk ilmeğimi bırakıyorum. Onu da tekrar bir kapatıyorum.
İpimi doladım. Bakın hiç zincir falan çekmiyorum. Birinci yuvaya değil hemen ikinci yuvaya battım. Bir ve tekrar bir. Bir tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Bakın yine şu yuvaya giriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Fıstıklar yapıyoruz arkadaşlar. Yalnız bu fıstıkları siz istediğiniz büyüklükte, hangi dolgunlukta istiyorsanız ona göre doldurabilirsiniz. İlmek çekmeden ipimi doladım. Birinci değil ikinci yuvaya batıyorum. Bakın doladım. Yine şu trabzanımızın içine batarak 2, 3 ve 4. Benim ipin kalın olduğu için ben 4 kere doluyorum. O benim fıstığın dolgunun yeterli olduğunu gösteriyor zaten. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir atlıyoruz arada. Yine doladım. 1, 2, 3 ve 4. 1 ve tekrar 1. İlmeklerin hepsini birden kapatmıyoruz arkadaşlar. Bir tane atladım, ikincisine batıyorum. Bu şekilde doladım. 1, 2, 3 ve 4. 1 ve tekrar 1. Bir zincir atladım, ikincisine battım. Bir tane trabzan yaptım. Tekrar trabzanımızın içine girerek ben 4 kere giriyorum arkadaşlar. Dolayıp giriyorum tabi. 4 tane ilmeğim 8 tane olmuş oluyor. Şöyle bir fıstık yapıyorum. Doladım. Bir tane atladım. Hemen ikincisine battım. Bir trabzan, tekrar doladım. 1, 2, 3 ve 4. 1 ve tekrar 1. Doladım. Hemen şu bakın en tep baş sonundaki sık iğnemin içine batarak şöyle 1 ve 2 de çıktım. Bir tane kenar trabzanı yaptım. Modelimizin ikinci sırası bayanlar. Şöyle fıstıklar yapıyoruz. Şimdi bir tane zincir çektim. Modelimin arka yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Şimdi bu sırada bakın şurada oluşan zincirlerimizin tepesine batarak sık iğneler yapıyoruz. İlkine batmıyorum. Hemen ikincisine batıyorum. Buranın içine sık iğneler yapıyoruz. Her zincirin içine batarak arkadaşlar sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde.
Bakın zincirlerimizi görüyorsunuz. Üstündeki zincirlerin içine batarak sık iğnemizi sonuna kadar yapalım. Modelim çok kolay, şık duran bir model. İnanın ki o kadar zevkli yapılıyor ki tavsiye ederim örmenizi. Bu şekilde şimdi modelimizi bir sefer kurduk. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez daha kuracağım modelimi arkadaşlar. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Şimdi bu modelimizi tekrar kuruyoruz. Birinci yuvayı bıraktık. Onu boş bırakıyoruz. İkincisine battım. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden bu trabzanın içine şimdi yine fıstıklarımızı yapıyoruz. Doladım. 1, 2, 3 ve 4. 1 ve tekrar 1. Fıstığımızı kapattık. Doladım. Bir zincir atlıyorum. Hemen ikincisinin içine batıp bir tane trabzan. Yine doladım. Trabzanımın içine 2, 3 ve 4 kez girdim. 1 ve tekrar 1. Doladım. Bir zinciri atladım. İkinci zincire battım. Bir trabzan. Trabzanımızın içine şimdi yine 2 dolgumuzu yapıyoruz. 3 ve 4, yani fıstıklarımızı yapıyoruz. Doladım. İkinci zincire battım. 1, 2, 3 ve 4. Ve 2 de çıktım. İkinci zincire battım. Bir trabzan. Trabzanımızın içine 1, 2, 3 ve 4 tane, 4 kere girip çıktım. Doladım, bir zincir atladım. Bir tane trabzan ve trabzanın içine 2, 3, 4. 4 kez dolayarak girdim ve bir fıstık yaptık. Doladım, bir zincir atlıyorum, ikinci zincirin içine girdim. Bir tane trabzan yaptım.
Trabzanımın içine 2, 3 ve 4 kez girdim. 1 ve 2 de çıktım. Doladım. Hemen son sık iğnemin tepesine batarak bir tane trabzanımı yaptım. Kenar ilmeklerimin düzgün durması için. Evet, şimdi bir zincir çektim. Hemen geri döndüm. İlk ilmeğin içine batmıyorum. İlk yuvaya girmiyorum. Hemen ikinci yuvaya girdim. Şöyle bu sırayı da sonuna kadar tamamlayalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. Güzel atkı, bere, yelek, çocuk örgülerine çok yakışan bir model. İstediğiniz her örgü çeşidinde kullanabileceğiniz bir model. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı da takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalına yildizinörgüdunyasi.com adresine girebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak için de eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen videolarımı izliyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Evet bayanlar, bakın bu kadar şık, hoş bir model. Umarım yeterli gelmiştir. Burası örgümün ön yüzü gördüğünüz gibi. Şurası arka yüzü. Çok hoş duruyor. Çok da çabuk üreyen, yani ilerleyen bir model. Umarım beğenmişsinizdir bayanlar. Bu videomun da bugün sonuna geldim. Çok güzel bandana da olur. Bak yani bandanalara da çok güzel uyar. Şöyle sıra sıra fıstıklar, fakat fıstıklarımız yan yan duruyor, böyle dik dik durmuyor. Örmenizi tavsiye ederim. Güzel ve şık bir model. Bu şekilde yakında da göstermek istedim. Daha yakın görmeniz için. Bakın arka yüzü bayanlar, arka yüzü de gayet hoş ve şık duruyor. Arada birer sıra sık iğnemiz var. Ondan sonra fıstıklarımız var. Yani iki sırada bir kurulan bir model. Herkesin de yapabileceği bir model. Arkadaşlar bana desteklerinizden dolayı takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.